Selam arkadaşlar. Çanakkale Zaferi'nin yüz sekizinci yıl dönümü münasebetiyle kısa bir sohbet yapmak istedim inşallah. Son zamanlarda her yıl olduğu gibi böylesine milli kahramanlıklar sergilemiş olduğumuz bu günlerde dindar kesimden, daha doğrusu kendisini dindar olarak konumlandıran kişilerden bazen akla zarar açıklamalar duyabiliyoruz. Yine başladılar. Hangi anlamda Davut Hocam? Şimdi bazı kesim diyor ki, yani bunu söylediğime gerçekten şaşırabilirsiniz ama harbiden bunlar söyleniliyor. Nedir o Davut Hoca? Ya Çanakkale Zaferi, Kurtuluş Savaşı ya da başka başka milli mücadele dönemindeki zaferlerimizin arkasındaki amil etkenin peygamberin ruhaniyatı olduğu iddiası. Peki Davut Hoca, böyle diyerek eleştiriyorsun ama İslam'ın kutsal kurucu metinlerinde o yanda şeyler yok mu? İddialar yok mu? Mesela Allah Kur'an'da demiyor mu Müslümanlara, savaşacak olan mücahitlere, sizler savaşın, ben sizlere yardımcı olacağım, sizlere savaşçı meleklerimi göndereceğim tarzda. Evet var dostlar. Ha, onların yorumları yapılıyor, yapılmıştır. Ama bu benim çok yanlış bulduğum, hatta dinin belki kurucu metinlerinin kastetmek istediği şeye de aykırı bulduğum husus, peygamberin bu gibi milli mücadele mücadelesi yapmış olduğumuz ya da yapılan o savaşlarda kurtarıcı bir figür olarak gelip ruhaniyatının savaştığı ve düşman güçlerini alt ettiği, onları nakavt ettiği yönünde. Buna muhalif bir şey söylediğinde herhangi bir hocamız ya da dindar bir kesim, onları da peygambere hakaret etmek, Allah'ın sanatıyla dalga geçmek, hatta küfür işliyorsun, şirk işliyorsun diyerek suçlamaları, onları kötü olarak tanıtmak istemeleri ve dinin coğrafyasının dışına atmaya çalışmaları. Ben bunlarla dostlar yıllardır inanın mücadele halindeyim. Bunu savunan ve tanıdığım, çok da takdir ettiğim, hatta çok şeker olarak tanımladığım insanlar da var ama şöyle bir durum da oluşuyor dostlar. Ya Davut Hoca, sen de işin gücün hep dindar kesimi eleştiriyorsun. Bunlar da ister istemez sana bu şekilde davranarak seni de kafir olarak görüyorlar. Bari bu konularda bir eleştiri yapma diyebiliyorlar, diyorlar. Bunu yüzüme karşı diyenler de oluyor. E şöyle söyleyeyim dostlar, ben bir araştırmacı olarak İslam dininin sadece kurucu unsurlarını bilen değil dostlar, teferruatına kadar bildiğimi düşündüğüm bu kadar malumata sahip olduktan sonra benim sessiz kalmamın olanağı yok. Sessiz kalamam. Hani Hazreti Peygamber buyurmuş ya, e, hakikati söylemeyen e, dilsiz şeytandır. Hal böyle olunca dilsiz şeytan olmak istemiyorum. Bu sebepten de İslam'ın bence namusuna da leke sürecek bu tarz açıklamaları Duymak istemiyoruz. Yani peygamberin ruhaniyatı gelip de Çanakkale Savaşı'nda ya da Kurtuluş mücadelesi verilen o dönemlerde ruhaniyet gelip de düşmanları alt etmedi. Bu böyle bilinsin. O zamanın Osmanlı kuvvetinin gücü ne ise ordusuyla Allah'a dayanmıştır tabii, o başka bir şey. Ne yapılması gerekiyorsa o yapılarak mücadele verilmiş ve muzaffer elde edilmiştir. Bu böyle bilinsin. Şimdi bu çok teknik bir şey olmadığı için, sohbet konusu olmadığı için dostlar, Allah'ın değişmez sanatı üzerinden, sünnetullah, adetullah kavramı üzerinden mevzuyu anlatmak istemedim. Bu böyle bilinsin istedim. Bu gibi çığırtkanlık yapan dindar hocalarımıza da bir kardeş nasihatı olsun. İnsanları karşınıza alıyorsunuz. Bu gibi açıklamalar yapıyorsunuz. Hatta onları dolduruşa getiriyorsunuz. Tribüne konuşur gibi konuşuyorsunuz. İlgili ilgisiz ayetler ve hadis paylaşımları yapıyorsunuz. Bütün ümmetin değer verdiği alimlerden nakiller yaparak o insanları yönlendiriyorsunuz. O yetersiz insanlar da maalesef, maalesef, maalesef piyasaya çıkıyorlar ve sağa sola saldırıyorlar. Bu yanlıştır. Hazreti Peygamber'in ruhaniyeti gelip savaşmamıştır. Orada yapılması gereken şeyler yapılmıştır diyen insanlara da hakaret ediyorlar. Tekfir mekanizmasını kullanıyorlar. Eğer bunu söyleyen bir insan dindar değilse zaten Allah yardım etsin ona. Ona her türlü hakareti yapabiliyorlar. Onları dolduruşa getiren sizlersiniz sayın hocalar. Bu gibi saçma sapan şeylerle din anlatılmaz, din şirin gösterilmez. Bunları söylemek istedim. Bitirmeden önce de başta Çanakkale Savaşı'nda ve Kurtuluş Savaşı döneminde olmazsa olmaz olan figür olan Mustafa Kemal Atatürk'e, silahtar arkadaşlarına ve o dönemlerde bu vatan için, namus için mücadele veren, ölen, yaralanan, hayatı kararan bütün o şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum ve sağlıcakla kalın diyorum dostlar.